Merhaba. İnsan olmanın en temel parçası olan iletişim nasıl oluyor da bu kadar sık ters gidebiliyor, hiç düşündünüz mü? Hadi gelin bu konunun kodlarını birlikte çözelim.
Evet, işte o meşhur soru değil mi? Hepimizin yaşadığı, bazen çileden çıkaran o anlar. Ama aslında bu bir kader değil. Gelin bakalım bu yanlış anlaşmaların arkasında ne var ve bu düğümü nasıl çözebiliriz, hep birlikte görelim.
Şimdi ilk olarak şöyle bir durup düşünelim. Bir yanda elimizin altında inanılmaz iletişim araçları var ama diğer yanda sanki birbirimizle aramızdaki mesafe hiç bu kadar açılmamıştı. Bu işte tuhaf bir çelişki, değil mi? Peki ama neden?
Şöyle bir tarihe baktığımızda duman işaretlerinden, posta güvercinlerinden, sonra o eski çevirmeli telefonlardan bugünün anlık mesajlaşma uygulamalarına geldik. Yani teknoloji inanılmaz bir yol kat etti ama işin özü, yani o temel mesele hep aynı kaldı. Gerçekten anlaşılmak.
Peki bir sorunu çözmek için ne yapmak lazım? Önce o şeyin nasıl çalıştığını anlamak gerek, değil mi? Tıpkı bir araba gibi. Gelin şimdi hep birlikte iletişimin bir nevi kaputunu açalım ve içinde hangi parçalar var, bu mekanizma nasıl işliyor ona bakalım. İletişim dediğimiz şey aslında sandığımızdan çok daha geniş bir kavram. Yani sadece ağzımızdan çıkan kelimeler değil. Bazen bir bakış, bazen bir el hareketi, hatta bazen sadece sessiz kalmak bile o kadar çok şey anlatır ki. İşte bütün bunların hepsi bu aktarım sürecinin bir parçası.
Her iletişim anını aslında 5 parçadan oluşan bir makine gibi düşünebilirsiniz. Birincisi bir kaynak var, yani mesajı gönderen kişi. İkincisi o kişinin gönderdiği bir ileti, yani mesajın kendisi var. 3. Bu mesaj bir kanal aracılığıyla gidiyor. Mesela sözle mi, yazıyla mı? 4. Mesajın ulaştığı bir alıcı var. Ve beşincisi, belki de en önemlisi, alıcının verdiği geri bildirim, yani tepki. İşte bu zincirin halkalarından biri koptuğu an bütün iletişim çöküyor.
Peki bu iletişim makinasını en çok ne bozar? Hani en iyi niyetle başladığınız bir sohbeti bile bir anda rayından çıkaran şeyler nelerdir? İşte şimdi bu işin iki büyük katilini, yani iletişimi sabote eden iki temel engeli mercek altına alıyoruz. Ve ilk katilimizle tanışın, önyargı. Yani daha birini dinlemeden kafamızda onun hakkında oluşturduğumuz o hazır kalıplar. Bu kalıplar yüzünden biz aslında karşımızdakini duymuyoruz, sadece o kalıplara uyan şeyleri cımbızla çekip alıyoruz. Hal böyle olunca da gerçek bir bağlantı kurmak neredeyse imkansız hale geliyor.
Bunu Albert Einstein o kadar güzel özetlemiş ki, diyor ki, bir önyargıyı parçalamak, bir atomu parçalamaktan daha zordur. Düşünün, bu ne kadar derin bir söz. Zihnimizdeki o görünmez duvarları, o yerleşmiş fikirleri kırmanın ne kadar muazzam bir çaba gerektirdiğini gösteriyor.
Ve geldik ikinci katile. Belki de en sık kullandığımız ama zararlarının farkında bile olmadığımız o tehlikeli alışkanlık sen dili. Hani şu suçlayıcı, eleştirel ve ilişkileri yavaş yavaş zehirleyen konuşma tarzı. Bakın, sen diye başlayan cümleler genelde karşıdakine doğrultulmuş bir parmak gibidir. Sen hep böylesin, sen hiç dinlemiyorsun, sen oyunu yanlış oynuyorsun. Bu cümleleri duyduğumuzda ne olur? Anında gardımızı alırız, kendimizi savunmaya geçeriz. Sohbet bir anda bir anlayış arayışından çıkıp bir güç savaşına döner. Peki, tamam, sorunları anladık. Bu katillerle nasıl savaşacağız? Umutsuzluğa kapılmayın. Şimdi size iletişiminizi tamir etmek, hatta eskisinden daha güçlü hale getirmek için kullanabileceğiniz harika, pratik araçlardan bahsedeceğim. Gelin, alet çantamızı doldurmaya başlayalım. Ve alet çantamızdaki ilk ve belki de en kıymetli aletimiz empati. Hani o meşhur kendini başkasının yerine koyma sanatı var ya, işte o. Yanlış anlaşılmaların sisini dağıtmanın, gerçek bir bağlantı kurmanın olmazsa olmazı. Bu görsel empatiyi tek bir karede o kadar güzel anlatıyor ki. Bakın, iki kişi var, yerde de bir rakam. Bir taraftan bakan kişi buna 6 diyor, diğer taraftan bakan ise 9 görüyor. Peki kim haklı? Aslında ikisi de haklı. İşte bu bize şunu fısıldıyor. Bazen anlaşmazlıklar kimin doğru kimin yanlış olduğundan değil, sadece farklı yerlerden bakmamızdan kaynaklanır. Sıradaki süper gücümüzse etkin dinleme. Bakın, duymakla dinlemek arasında dağlar kadar fark var. Duymak pasif bir eylemdir. Sesler kulağınıza gelir. Ama etkin dinlemek tüm dikkatinizi, tüm varlığınızı karşınızdakine vermektir. Cevap hazırlamak için değil, gerçekten anlamak için dinlemektir. Peki iyi bir dinleyici ne yapar? Aslında çok basit şeyler. Mesela konuşan kişiye tüm dikkatini verir, telefonu falan bir kenara bırakır. Onu yargılamadan dinler, sürekli sözünü kesmez, arada göz teması kurar, anlamadığı yerde ve şurayı tam anlamadım biraz daha açar mısın gibi sorular sorar. Bunların hepsi karşınızdakine sen önemlisin, söylediklerin değerli demenin yollarıdır. Ve hatırlıyor musunuz, sen dili diye bir katilden bahsetmiştik. İşte onun panzehri geliyor. Ben dili. Yani parmağı karşıya uzatmak yerine kendimize çevirmek. Sen ödevlerini yapmıyorsun gibi suçlayıcı bir ifade yerine ödevlerini tamamlarsan daha başarılı olacağına inanıyorum demek gibi. Bu, karşınızdakinin savunma duvarlarını bir anda indirir. Şimdi konuştuğumuz bütün bu ilkeler, yani önyargı, empati, kullandığımız dil, bunlar sadece iki kişi arasındaki konuşmalar için geçerli değil. Aslında bu kavramlar günümüzdeki o devasa medya dünyasında çok daha büyük bir ölçekte karşımıza çıkıyor. Gelin şimdi de işin o boyutuna bir bakalım.
Kitle iletişim araçları, yani internet, televizyon, sosyal medya, bunlar iki ucu keskin bir bıçak gibidir. Bir yandan bizi eğitir, dünyadan haberdar eder ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Bağımlılık, yalan bilginin hızla yayılması, hatta kültürel yozlaşma ve yalnızlaşma riski. İşte bu yüzden dengeyi kurmak hayati önem taşıyor.
Bu araçların en büyük güçlerinden biri de kamuoyu oluşturma yeteneği. Yani toplumun genelinin bir konu hakkında ne düşündüğünü şekillendirmek. Doğru kullanıldığında bu güç önemli toplumsal sorunların çözümünde bir lokomotif görevi görebilir.
Tabii bilginin akışı söz konusu olduğunda sansür kavramı da devreye giriyor. Sansür en basit tanımıyla bilginin akışını kontrol etme veya engelleme çabasıdır. Bazen yalan haberlerin yayılmasını önlemek gibi iyi niyetli gerekçelerle de yapılabiliyor ama ifade özgürlüğüyle arasındaki o ince çizgi her zaman çok hassas.
Peki bir medya kuruluşu hata yaptığında ne olur? Tıpkı bizim bir konuşmada yanlış bir şey söylediğimizde özür dilememiz gibi, medyanın da sorumluluk alma mekanizması var. Tekzip, yani biz bir hata yaptık, doğrusu budur diyerek kamuoyuna açık bir düzeltme yayınlamak. Bu güvenilirliğin temel taşlarından biridir.
Sonuç olarak şuraya geliyoruz. Kullandığımız her kelime, sergilediğimiz her dinleme biçimi aslında bir tuğla gibi. Bu tuğlalarla insanlar arasında köprüler de inşa edebiliriz, aşılmaz duvarlar da örebiliriz. Bu seçim tamamen bize ait. O yüzden şimdi size soruyorum. Siz kendi iletişiminizle nasıl bir dünya inşa ediyorsunuz?